Bir vakslar dağ silsilesinin öteyinde, küçük şimal kısubrsinde, rengarenk mektap var idi. Bu mektap, balaca talebe elif, canlı kitap kırmızı veya müdrik müllim dikkatlik sanımla dolu idi. Şagirdler her gün partalarında oturup kitaplarını açır, eğlenceli derslerde iştirak edirdiler. Bir gün şehir yeni bir talabah koşuldu. Onun adı Külük Rissam'ı küçük Rassam idi. Balaca Rissam her zaman Elvan Geyimledri ve çantasındaki resim materyalları il dikkat çekip. Lakin Balaca Rissam yeni mühiti uyumlaşmakta çetinlik çekirdi. Balaca Telabı Elif ve Canlı Kitap, Kırmızı Balaca, Rissam'ı Heraritla karşıladılar. Mint dolusu Sanım Sinf'in bir araya gelmesini ve birbirini daha yaksından tanımasına imkan verecek layihide de tüklif etti. Har bir şagirdo birbirinin marak ve kabiliyetlerini, öğrenmek için birbirlerini bir neçi sual vermek tapşırılıp. Balaca talebe Elif, Balaca Rissam'dan Hansı hansı renglürini beğendiğini soruştu. Livebook, Red sevimli Nağıl personajını paylaşmak istedi. Külik ressamı Kiçik, ressam diğer Telebler resim çekmeyi Nağıdır çok sevdiğini söyledi. Bir gün mektabda büyük bir resim müsabikisi keçirildi. Şagirdler arzu dünyalarını çekmeleri tapşırılıp. Balaca talebi Elif Rengarenk gül bahçesi arzusunda idi. Canlı kitap kırmızı, nağıl kohırmanlarının reks ettiği bir meşe hazırlayıp. Külk ressamı küçük rassam ringareng sövmanın ve Sochbext uşakların şeklini çekti. Müsabik başa çattık da her bir şagird öz unikal resimleri el feksir edirdi. Min dolusu sanım talebelerini, her birinin farklı istedat ve arzularının olduğunu ve onların birbirinden öğrenmelerinin vacip olduğunu tövsiye edip, birlikte geçirdikleri müddet, örzindu küçük talebu, elif, Canlı kitap, kırmızı ve külük ressamı, küçük ressam mektabın sadece bir tehsil mekanı olmadığını keşfettiler. Dostluk, birbirini başa düşmek ve farklılıkları il zenginleşmek bu küçük mektabı asıl öğrenme macerasına çevirdi. Va eynila, Küçük, şimal kose bir rengarenk mektab her bir şagirdin şüsüsü olduğunu ve birbirini başa düşmeyin ve birlikte öğrenmeyin, onlar üçün ne no okudur değerli olduğunu öğretti. Balaca Telabi Elef, Canlı kitap çırmızı ve külük rissamı balaca rissam birbirini bu desteği el öğrenme sayahitlerini daha da rengarenk etti. Mektap tekçe birlik değil, hem de dostluk ve anlaşma ile dolu bir yeri çevrilip,